Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekeceğiz. Arkadaşlar hazine avı. Hazinemizi bulmaya çalışacağız. Hazine burada. Hazineyi birazdan babama verip saklayacağım arkadaşlar. Hazine bu. Ee, tamam arkadaşlar. Hmm, hazinemiz bu. Bunu saklayacağız ve bir ona göre bir harita çizecekler babam. Bir harita çizecek ve o haritayla bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haritamızı yaptık. Bir yere sakladılar ve biz onu şimdi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, haritamız burada. Arkadaşlar, koridorda bir belirti olacak. Harita böyle bir şey. Arkadaşlar şimdi koridora gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, e, koridora geldik. Gördüğünüz gibi burada bir belirti var arkadaşlar. Yakından göstereyim size. Arkadaşlar, hazine hazine cam gibi bir yerde. Yeri koyalım.
Niye koydum?
Belki bu, bu tuzakları falan gelir. Arkadaşlar cam gibi bir yer. Hazinenin salonda olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi salona gidip aramaya başlayacağız. Salona gidip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, salona geldik. Şimdi hazineyi aramaya başlayacağız. Hmm, cam gibi bir yer. Bura olabilir mi?
Burada.
Yok.
Cam gibi.
Arkadaşlar.
Perdenin arkası yok.
Burada yok. Evet.
Hmm.
Arkadaşlar ben kameranın içine saklamışız. Gamepad, gamepad de değil. Tablet değil, bilgisayar.
Evet, tablet.
Arkadaşlar hmm,
Evet, dışarıda olabilir burası. Yani
nerede? Hemen gösterelim size de. Arkadaşlar orada değil.
buranın arkasında. Cam.
Arkadaşlar evi size şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar her yer. Evet arkadaşlar, gördüyseniz videoyu yayınladıktan sonra biz bulamazsak yerini söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ben biraz daha arıyorum. Yerini bulabileceğimiz bir yer olursa size söyleyeceğiz. Kitaplı arayalım biraz daha.
Tablonun her yerinde olabilir.
Evet, çok... Ay.
Yok.
Tabletimin şarj cihazı düştü.
Şurada da yok. Yok.
Sözlüğün içindedir belki de. Cam gibi bir yer.
Şuralar da cam gibi. Ama yok.
Aa, buldum arkadaşlar hazineyi. Arkadaşlar hazineyi bulduk. Oradaymış arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz.